Şimdi bu videoda söylediklerinden sonra Mükremin bana çıkıp şey diyormuş, düşünsenize.
Abi o iş yememiş ki nereden bilsin?
Hiç anlatmadım sana oysa.
Bilimsel açıdan kanıtlanmış olmasına rağmen hamile olduğuna hem kendisini hem de kitlesini inandıran bir adam düşünün. Tebrik ederim valla, bu gerçekten de büyük bir başarı. Öyle ki Twitter'da bile defalarca bu adam hakkında atılan tweetlere denk gelip duruyorum. Sürekli gündemimde Mükremin'i görüyorum. Benim kendisi hakkında düşüncelerimi zaten bilenler bilir. Tam kanser, prim için kılıktan kılığa girer ve kendisinden hiç haz etmem. Birazcık ağır konuştuğumu düşünebilirsiniz ama bunun gibi kitlesini mal yerine koyan insanlara saygı göstermemi lütfen beklemeyin. Bunu sadece hamile taklidi yaparak da yapmıyor aslında. Muhtemelen kendisi eşcinsel taklidi de yapıyor. Ya da bu işi birazcık abartıyor. Ben daha önce hiçbir eşcinselin gelinlik giyip sokakta gezdiğini veya hamileymiş gibi davrandığını görmedim. Yaptığı şey L G B T'yi yüceltmek veya daha fazla insana duyurmak falan da değil. Hatta tam tersine L G B T dendiği zaman insanların aklına bunun gibi saçma sapan şeylerin gelmesini sağlamak. Yani burada bana kalkıp da eşcinsel olan biri sen bizi aşağılıyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun falan demez diye düşünüyorum. Çünkü emin olun bu adamın amacı sadece L G B T üzerinden prim kasmak ve onları kötü göstermek. Çünkü siz de fark etmişsinizdir ki son zamanlarda fenomen olmak isteyen insanların en kolay dikkat çekebileceği yol haline geldi bu L G B T. Benim eşcinsellerle bu zamana kadar hiçbir sorunum olmadı ki olamaz da zaten. Benim buna karışmaya hiçbir şekilde hakkım yok. Sadece benim de değil, insanların da yok. L G B T hakkında tek bir düşüncem var, o da şu. Biri mesela kalkıp da başka bir insana eşcinsel olmak çok güzel bir şey, gelsen de ol gibisinden bir teklifte bulunursa, ki bunu yapanlara şahit oldum, ben buna sonuna kadar karşı çıkarım. Kişi böyle bir karar verecekse eğer gerçekten içinden öyle hissediyorsa vermeli. Çevresindeki faktörler veya kişiler yüzünden değil. Eğer böyle bir durum olursa dediğim gibi ben bunu desteklemem. Düşünün bak, bana mesela yürüyüş yapmaları bile mantıksız geliyordu. Ama özellikle Türkiye'de onlara karşı yapılan haksızlıkları görünce bu düşüncemden vazgeçtim. Muhtemelen bu haksızlıklar bittiğinde zaten aklı olan bir insan bu tür yürüyüşleri yapmayı bırakır. Eğer hala devam ederlerse zaten bunun adı yürüyüş değil, ilgi çekmek olur. Ama tabii ki profillerine bayrak koymaları hala mantıksız geliyor bana. Yani senin özel hayatından bize ne, bizi ne ilgilendirir yani? Aynı şeyi heteroseksüel birisi de yapsaydı garipserdim. Düşünsenize herifin biri kadınlardan hoşlanıyorum diye banner yapıyormuş. İlginç olurdu. Mükremin'e gelecek olursak. Bu abimizin ben geçmişini de birazcık araştırdım. Daha önce de hamile olup düşük yapmış. Tahmin edersiniz ki kimden olduğu bile belirsiz. Karnında bir çocuğun olmadığı da bilimsel açıdan kanıtlanmış bir şey. Ama kitlesi o kadar aptal ki, üzgünüm bu hakareti kullanmam lazımdı. Sanki gerçekten adam düşük yapmış gibi geçmiş olsun dileklerinde bile bulunmuşlar ya. Hadi geçen sefer bu şekilde yırtmış, çocuğu doğurmamış sözde. Bu sefer ne yapacak çok merak ediyorum. Şunun şurasında doğurmasına birkaç gün kalmış zaten. Bu sefer de çıkıp arkadaşlar çocuğumu doğurdum ama ormanda aniden önüme fırlayan bir T-Rex çocuğumu kaptı, kendimi zor kurtardım gibi bir bahane bulursa ve siz buna inanmazsanız a**ınıza korum sizin. Çünkü bu adamın hamile olmasına inanmanızla az önce anlattığım olaya inanmanız tamamen aynı şey. En nihayetinde ikisi de imkansız. Ya sizce Hulk gerçek olabilir mi Allah aşkına? Bir de ben bu adamın kocasını da merak ediyorum. Adam düşük yaptıktan beş altı gün sonra Tekrardan nasıl hamile kaldı? Yani bir yetenek olması lazım bu kocada. Abi ben cidden anlamıyorum. Hani izlenmek kötü bir şey değil ama sosyal medyayı bir karakter oluşturmak gibi düşünün. Siz burada aslında oyunlarda olduğu gibi bir karakter oluşturuyorsunuz ve olmak istediğin karakter gerçekten bu mu ya? Ha izleniyor mu? İzleniyor. Her videosu ya bir milyon ya da bir milyona yakın izleniyor. Günde otuz tane video attığını düşünürsek, bu arada şaka yapmıyorum, cidden bayağı video atıyor. Yüklediği tüm videolarda sadece karnını gösterdiğini düşünürsek adam en zahmetsiz para kazanma yolunu bulmuş. Ama Mükremincim, sosyal medyada görüp görebileceğim en kötü hale bürünmüşsün sırf izlenmek için. Seni görmek istemiyorum. İçeriklerini beğenmiyorum ki ortada beğenebileceğim bir içeriğin de yok. İnsanları kandırmanı doğru bulmuyorum. İnsanlara yalan söylemeni ve bahane uydurmanı da doğru bulmuyorum. Diğer içerik üreticilerin hakkına girmeni ve en çok da kendini eşcinselmiş gibi gösterip bunun üzerinden prim kasıp aslında sadece eşcinsellere zarar veriyor olmanı doğru bulmuyorum. Emin ol, aklı olan L G B T destekçileri seni zaten desteklemez. Onları gelinlik giyen insanlarmış gibi göstermeni, hamileymiş gibi davranmanı hoş karşılayacaklarını sanmıyorum. Bu videoda bayağı sert konuştum, ben de farkındayım ama bu arkadaşın karakter olarak da içerik olarak da iyi olduğunu düşünmüyorum. Eh zaten izleyicilerine izlenme için kandıran bir insan kendini nasıl ponçik gösterebilir orasını da merak ediyorum doğrusu. Doğum yapacağı gün geldiği zaman bebek yerine hıyar çıkarsa eğer kutu açılımı yapan çocuk gibi şaşırmayın da sonra. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.